İnanmak ne yapıyor? Bak Fethullah'ın adamları bizim metbuumuz şu yanlışı yaptı diyemiyorlar. Bir milyon adet kitap bastırıp dağıtıyorlar. Eski sözlerini alarak neden Muhammed Resulullah demek mühimdir? Senin Fethullah'ın bu sözü bugün söylemiyor. otuz sene evvel söylemiş. Ahmaklık edip herkesi kendin gibi sanma. Diyemiyor ki ben doğru bildim. Bunu hiç sevmediğim Namık Kemal bile söyledi, yazısı elimde. İyi gördüm, müdafaa ettim. Yanlış gördüm, aleyhine döndüm. Bu büyük bir ölçüyü İslam'dan alabilmek ve o ölçüye sadakatle sahip olabilmek büyük bir fazilet. Adamlar diyemiyor ki bizim adamımız sapıttı, ne yapalım? Biz iyi zamanda ona uyduk. Bugün iman dairesinin dışına çıkacak sözler söylüyor. Aa, ben bunu tasvip edemem. Benim ölçüm Fethullah değil. Benim ölçüm Kur'an, Peygamber diyemiyor. Adam papaya mektup veriyor, altına imza koyuyor. Sizin hizmetinizin bir parçası olmak istiyorum diyor. Papanın hizmeti nedir? Hristiyanlığı yaymaktan başka, teslisi yaymaktan başka. Şunun karşısında bir adam irkilip dönmüyor, saftan ayrılmıyor. Çünkü devrimiz putçuluk devridir. Herkesin bir putu var. Herkesin bir putu var. Ölçü put. Put muhabbeti. O zaman Kemalistlere kızma hakkımız yok. Onlar da batıl yolda onu put edinmişler. Bu Müslümana yakışır bir tavır değildir. Kim olursa olsun. Ölçün, sen evvela bak İslam dünya görüşünü anlattık. İslam'ı azmedeceksin. Onunla mizan et, beni de onunla mizan et. İddiamı da İslam'la teyit iste, hakkındır. İslam'la teyit edemediğin zaman bir kimsenin fikrine uymak mecburiyetinde değilsin. Esasen İslam'ın farik vasıflarından birisi de hak veya batılın ölçüsü, onu kabul edenlerin sayısı olmayıp mesned-i şer'i olmasıdır. Bu yönüyle demokrasiye uymaz. Uyan tarafları da var. İslam dünya görüşü size anlatmıştım. Nev-i şahsına münasırdır. Kendine mahsus bir nizamdır. Başka sistemlerde uyan tarafta var, uymayan tarafta var. Komünizmde de faiz yok. Bu komünizme hak kılmaz. İslam hakikatlerin eksiksiz bir çelengidir. Ona ait bazı gerçekler başka sistemlerde de bulunabilir. Onlar o doğrular dolayısıyla hak olmaz.
Evet, İslam'a ölçü aldığın zaman İslam'a göre bir kişi bir dava sahibi olsa, size dünya görüşünde bunu anlattım. Onun karşısında bin kişi aksi görüşte olsa, ama o bin kişi iddiasına şer'i bir mesnet gösteremese, edille-i şeriyeden birine o görüşü dayayamasa, ama o bir kişi şer'i mesnet gösterse, o adamlar Müslümansa o bir kişiye uymak mecburiyetindedirler. O bir kişi haklı çıkar. Sayı hakikatle taayyün etmez İslam. Hakikat sayı ile taayyün etmez, mesned-i şer'i ile taayyün eder. Buna göre senin metbuunun söylediği söz, metbuunun şöhreti dolayısıyla hak olmaz. Mesned-i şer'iye malikse hak olur. Adam yazıyor, ehli kitapla ittifakımız var. Nerede? Amentü'de. İnanmayana yazıyı gösteririm. Bu zamanda çıkmış bir yazı. Efendi sen dağda çoban olsan bile bunun altına imza koyman yadırganır. Senin ehli kitap dediğin Hristiyanlar ve Yahudilerdir. Hangi amentüde ittifakın var? Senin kitabına inanmaz, peygamberine inanmaz hiçbiri. İnandığın Allah'a da senin gibi inanmaz. Yahudi Üzeyir Allah'ın oğludur der. Hristiyan İsa Allah'ın hem oğludur hem de ortağıdır der. Hani ittifak? Sen şimdi bunun muazzam bir cemaatimiz var, üç yüz tane mektebimiz var. Ülkenin değil dünyanın fatihi olsan şu söz hak olmaz sen söyledin diye. Ama bu hain bunu müdafaa ediyor. Yanlış anlaşıldım, ben onu demek istemedim. Biz bir insanın sözünün doğru anlaşılmasını temin edecek kadar izan sahibiyiz. İzansız olan sensin ki alemi aptal yerine koyarak söz söylüyorsun. Bir aldatmaca yaşıyoruz. Bu hainlikleri tanımalı ve bunların tesiri altında kalmayacak kadar malumat sahibi olmalısınız. Öyle büyük ihanet var. Demin size söyledim. O İttihat Terakki projesi gibi dinler arası diyalogda bir beynelmilel Yahudi pro- projesidir.
Hocanın ele aldığı işler çok küçük kalır bu ihanetin yanında. İslam dünyasının tarih boyunca karşı kaldığı ihanetin en dehşetlisidir. Çünkü İslam dünyasındaki hangi batıl hareketi, fikri cereyan alırsanız alın mevzidir. Şia mevzidir. Karmatiler mevzidir. Hurufiler mevzidir. İlk defa İslam'ı içinden baltalayacak, ahkam-ı ilahiyenin bir kısmının ebediyyül meri olmadığını, zamanı için geçerli olduğunu söyleyecek, ehli kitap hakkında peygamberin sözleri, pardon, Allah'ın ayetleri serttir diyor Fethullah. Ama bu sertlik bugünkü Hristiyanlara ait değil. Peygamber zamanında yaşayan Hristiyanları veya onların kendi peygamberleri zamanında yaşayan Hristiyanlar, Museviler, ehli kitabı kastediyor. Haşa ve kella. Kur'an'ın her emri ebediyen meri'idir. Bütün zamanlara bakar. Bu beynelmilel destekli bir fitnedir. İslam dünyasında beynelmilel desteğe maruz, mazhar olmuş bir fitneyle ilk defa karşılaşıyoruz. Bunu anlamak da zor, anlatmak da zor, kabul ettirmek de zor. Ama ben İslam tarihi yazdım, beynelmilel destekli bir fitne görmedim. Mahalli hepsi. İlk defa bu fitnenin arkasında Vatikan var, Siyonistler var, C I A var, var oğlu var. Tabii buna bilerek destek veren var, bilmeyerek var. Gafil, hain ve menfaat koalisyonu var karşımızda. Mümkün olduğu kadar bunu anlatacağız.